Bey diyor ki mitinglerin çok etkili olduğunu, vatandaşı sokağa, halkı sokağa çağırmanın aktif bir muhalefet olduğunu söylüyor. Fakat şimdi anketlerde gördüğümüz kadarıyla CHP birinci parti. AKP ile başa baş olsa da 50+1'de bu iktidar olmak için yeterli değil. Ama CHP mesela bir Millet İttifakı mantığı vardı biliyorsunuz. Kılıçdaroğlu'nun da kurduğu öyle bir ittifak mantığı. Şimdi DEM'e geldi sıra. Başta işte İYİ Parti'ydi, farklı partilerdi, Saadet'ti, Gelecek'ti. Onlarla bir mesafe koydu biliyorsunuz. Şimdi de DEM'le belli ki arası açıldı. Muhalefetteki ortaklarını kaybetmekte de birinci mi gidiyor şu aralar? Tıpkı oy ortalamasında da birinci olduğu gibi. Bu konuda nasıl bakıyorsunuz?
Teşekkür ederim. <clears throat> Ya az önce söylediğiniz şey üstünde duracağım. Gizem Hanım, bu söylenen laflar önemsizdir demiyorum ben. Yani genel başkanların söyledikleri, diğer önemli figürlerin söyledikleri laflar önemsizdir demiyorum. Aksine çok önemli olduğu için geçmişi deşmeyelim diyorum. Ha, programlarda da estağfurullah size akıl verecek şeyde görmüyorum kendimi.
Hı hı. Aksine akıl verin ki aklınıza ihtiyacımız var.
Yani
Sizlerin aklına ihtiyacımız var.
ama daha yapıcı şeyler ortaya koyalım. Yani bir yandan bu çözüme ulaşırken Türkiye'yi nasıl bir hukuk devleti haline getiririz? Ne bileyim, Türkiye'de demokrasiyi nasıl daha işlerlikli kılarız? Bunlar üzerinde kafa yoralım ve bakın bu zeminlerde gerçekten bu işler için çok iyi. Hani az önce Ömer işte AK Parti sözcüsünden cevap gelmiş. Hemen aklıma şey geldi. Yani Gizem Hanım'ın yaptığı program işte ses getirdi hemen hükümetten düzeltme geldi validen falan diye.
Kim oldu? <laughs> Evet. Olabilir.
Tamam işte öyle etkin olmanızı ben dilerim.
Olabilir, evet.
Onu söylemek istiyorum.
Sağ olun. Bu ittifak meselesine ne diyorsunuz?
İttifak, altılı masa,
İttifak ortaklarını kaybetme meselesi.
İttifak ortaklarını kaybetme. Bakın Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun sadece seçim süreci içerisinde değil, Türkiye'ye de yaptığı en büyük hizmetlerden bir tanesidir altılı masa. Yani şunu düşünün ki muhalefet olarak o dönemde dışlanan, AK Parti ve MHP tarafından dışlanan hemen hemen herkesi belli bir masa etrafında oturtmuş, muhalefetin birliğini sağlamış, bazı partilerin HDP'yi, o dönemki adı HDP olan HDP'yi muhatap almamasına rağmen bir şekilde HDP ile onu muhatap almak istemeyenleri aynı sandıkta aynı oy çerçevesinde buluşturabilmiş bir siyasetin örneği.
Bunun dışında ortak aklın ortaya koyduğu işte Türkiye için altılı masa deklarasyonunu hatırlarsınız. Binlerce maddelik sorun tespiti ve bunların üzerine nasıl gidileceğine dair yapılan çok ciddi çalışmalar. Ben yine de bu şeyin kaybedildiği, bu zeminin kaybedildiği, yani kaybedilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Kaybediliyor mu? Evet, kaybediliyor. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden meclise giren Deva Partili, Gelecek Partili ve Saadet Partili arkadaşlara gerçekten söylenen o ağır sözler gerçekten üzücü olmuştur. Yani sonuç olarak da CHP'yi bir yere götürmemiştir. Siz bir anlaşma yapmışsınız, tamam 39 tane milletvekili vermişsiniz, artık o anlaşma bitmez. Bitmiş. Yani hesap kesilmiş. Geriye dönüp tekrar o listelere nasıl gelindiğinin hesabını sormanın ne pratikte ne siyasete bir faydası oldu. Ne de seçmenlerin konsolidasyonu konusunda, yani özellikle muhafazakar seçmenlerin, Millet İttifakı'ndaki muhafazakar seçmenlerin burada tutulması konusunda ne yazık ki çok negatif etkileri oldu. Bunların bir an önce onarılması gerekiyor. Ama ben mitingden çok temiz siyaseti önemserim. Bakın, ne altılı masa, ne Türkiye'deki muhalefet, ne olursa olsun iktidara gelelim ve bunlar yeterince yedi, biraz da biz yiyelim kafasında değildik, hiç olmadık. Öyle değil mi Erol Bey? Yani birlikte çalıştık sizinle mecliste.
Tabii.
Yani bunu aklımızdan geçirmedik. Mehmet Hoca daima dışarıdan desteğini vermiş önemli bir siyasi figürdü. Hiçbir zaman ya hadi iktidara gelin de birlikte yiyelim, hani bir çakar esprisi, arabama çakar isterim falan gibi bir espriler yapardı arada ama çakarı biz bile kullanmadık. Bir tek deprem bölgesinde kullandık. Trafik çok sıkışıyordu.
Ben de öyle. <laughs>
Ha, o dönemde. Yani şunu söylemek istiyorum Gizem Hanım. Türkiye'de bakın, eğer bu ülkenin bütün kaynakları talan edildi. Bu ülkenin sermayesi yoksul kesimlerden zengin kesimlere doğru sürekli taşınıyor ve hala taşınıyor. Fakirler daha fakirleşiyor ve zenginler haksız yere, bakın zengin düşmanı değilim ama haksız yere zenginleşiyor. Bir servet aktarımı var ortada. Ha, Türkiye'de muhalefetin ilk önce bu gelir dağılımını düzeltmesi lazım. Bu insanların, bu Türkiye'de önemli bir nüfus ya beslenme, yeterli beslenme noktasında değil. Bu kadar yoksulluk almış başını gidiyor. Ha, böyle bir ortamda değil. Evrensel anlamda ben şunu diyorum. Ha, temiz bir siyasetin kurucusu olmalı Türkiye'de muhalefet.
Ben daha çok bunu önemserim. Yoksa mitinglerdir bilmem nedir, bunlar işin süsüdür, dekorudur. Onlar her zaman yapılır. Ama Türkiye'ye benim şey yaptığım, benim olmazsa olmaz olarak gördüğüm temiz bir siyasetin muhalefet tarafından inşa edilmesi, eğer inşa edilemiyorsa yeni bir çekirdek hareketin böyle bir siyaseti başlatması.